Merhaba herkese. Bugün Patong Beach'teyim. Burada eski bir otobüs vardı. Şehri dolaşıyor. Tamamen anlık verdiğim bir kararla otobüse bineceğim ve şu anda şehri turlayacağım. Otobüsü hemen size göstereyim. Böyle çok tatlı bir otobüs. Bununla beraber şimdi Phuket'in büyük bir bölümünü gezeceğiz. E, kısaca yolculuğun detaylarından bahsedeyim. E, şoföre sordum ben. Sabah altı ile on beş saatler arasında çalışıyor dedi. Her yarım saatte bir varmış. Ücreti altmış baht kişi başı. Yani bir buçuk dolara falan geliyor. Çok ucuz aslında. E, sanırım bir saat sürüyor yolculuk. Öyle söyledi ama ne kadar sürecek şu an tam bilmiyorum. Ona bakacağım, yolculuğun sonunda göreceğiz. Burada bir de bu şekilde otobüsler var. Pembe otobüs. Bu da otogara gidip geliyor sanırım şehir merkezinden. Bunun ücreti on beş baht yazıyor orada görebildiğim kadarıyla. Ya ben şimdi son durağa geldim. Ben bu otobüsü komple aynı yerde dönüyor sanıyordum. Son durağı varmış. Buranın Phuket Old Town diye bir yeri var. Orada indim ben. Burada da bugün bir şey yok zaten. Buraya pazar günü gelinmesi lazım normalde. Pazar günü hem gece marketleri kuruluyor hem de hafta sonu diye kalabalık oluyor. Ben öyle Phuket turu atayım diye çıktım. Yani gezdik tabii Phuket'i de. Ben şimdi tekrar şeye bindim. Yine aynı yerin başka otobüsüne bindim. Şimdi onunla tekrar <laughs> geri döneceğim. <laughs> <laughs> Çift çift akbil basmış olacağız yani. Ee, burada e, bu arada altıya kadarmış otobüsler. üçe kadar demiş. Biz üçte kalktık. Adam onu söylemeye çalışıyormuş zaten. İngilizce bilmiyordu. Orada bir uyumsuz anlaşamadık herhalde. altıya kadar varmış otobüsler. Ve şu an burada ya Phuket Old Town buranın böyle nasıl diyeyim biraz da böyle Eminönü gibi bir yeri, tarihi bir yeri. Ya buradan sürekli başka yerlere de otobüsler varmış. Yine aynı bu tarzda başka otobüsler de var. Şehrin birçok yerine beş altı tane farklı farklı zamanlarda her yarım saatte bir gidiyor. Yani buraya geldikten sonra Phuket'in diğer yerlerine de bu şekilde rahatlıkla gidebilirsiniz. Eğer e, bu şekilde kullanacaksınız. Yani taksi ya da e, motosiklet kiralamayacaksanız bu şekilde insanlarla beraber yolculuk edebilirsiniz. Ben şimdi geri dönüyorum. Phuket tüm yıl çok sıcak bir yer olduğu için bu otobüse bile şu şekilde vantilatörleri takmışlar. Evet, seyahatimiz sona erdi. Araç gidiyor. Son durağa geldik. Keyifli oldu bayağı benim için. Phuket'in önemli bir kısmını hızlı da olsa görmüş oldum. Yani şehrin çok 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 büyük bölümü yemyeşil. Kocaman ağaçlar var. Muz tarlaları var. Adını bilmediğim değişik ağaçlar var. Öyle güzel geçti benim için.
Şimdi videoyu bitirmeden önce yine kısa bir özet geçmek istiyorum. Phuket'in ulaşımıyla alakalı. Yani Tayland'ın diğer bölgelerine henüz gitmediğim için bilemiyorum oraları. Ama Phuket için durum şöyle. Burası çok turistik bir yer. O yüzden normal ulaşım hatları yok. Normal otobüsler yok burada. Genelde turistler olduğu için insanlar ya taksi kullanıyorlar ya da motor taksi kullanıyorlar. Onun dışında Uber gibi bir programları var, InDriver diye. Onu telefonunuza indiriyorsunuz. Onu da kullanabilirsiniz. Orada e, gideceğiniz yeri seçiyorsunuz. Teklif veriyorsunuz. Onu kabul eden şoför, pardon, şu an ses gelmeyecek muhtemelen. Evet, gitti. O, onu kabul eden şoför hemen bulunduğunuz adrese geliyor ve sizi götürüyor. Onun dışında e, yine işte havaalanından buranın sahil şeridi boyunca giden bir otobüs var. Onun da ücreti yüz baht. O da her saatte bir var. Akşam sekize kadar olması lazım onun da. Onun dışında da az önceki otobüsler var. Kenarları açık, hem böyle turistik bir havası var. Böyle eski bir havası var. O yüzden güzelce ferah ferah da gezebiliyorsunuz. Ee, çok çeşitli yerlere Phuket Old Town'dan ulaşabiliyorsunuz. Genelde ücretler altmış baht. Ama ben kırk bahtlık bir seferde gördüm galiba. Ee, ya fiyatlar değişiyor sanırım. Onlar da genelde akşam altıya kadar var. Akşam altıdan sonra ulaşım biraz daha zorlaşıyor burada. Yani bütçeniz kısıtlı değilse e, taksiyi veya motor taksiyi istediğiniz her saatte bulabiliyorsunuz. Ha, bu arada tabii tuktuklar da var, o ufak araçlar. Onlar da turistik olduğu için onların ücreti normal taksiden biraz daha pahalı. Ama isterseniz onu da her saat istediğiniz yerde bulabilirsiniz Phuket'te. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.